Tekrar merhaba. TÜGİAD'la birlikte hazırladığımız İş Rehberi başladı sayın seyirciler. Bugün Güral Porselen Yönetim Kurulu üyesi Ali Güral'ı ağırlıyoruz. Hoş geldiniz Ali Bey.
Hoş bulduk efendim.
Ee, tabii şimdi baktığımızda Güral grubuna geniş bir aile, geniş bir grup ama e, sizin bünyenizde özellikle Güral Porselen'de hisseleriniz var.
Evet.
Güral Vitrifiye, e, Güral Sofra, e, yine Güral Cam.
Evet.
Ama özellikle Güral Premier Tekirova ve Belek turizmden bugün ağırlıklı olarak da bahsedeceğiz. Özellikle e, Belek'ten sonra Tekirova'daki e, tesis e, dünyanın en iyi e, lüks otellerinin misafir oylarıyla seçilen World Luxury Hotel Awards'ta e, Türkiye'yi dünya sıralamasına taşımış e, ve e, değil mi misafirlerin oylarıyla dünyanın en iyi lüks aile oteli seçilmiş.
Evet.
E, tebrik ederiz. Öncelikle demek ki müşteri memnuniyetini e, gösteriyor bu. E, biraz Antalya'da e, arz anlamında doluluk var mı? Yeni yatırım gelir mi? Bu sene nasıl geçti? Bunları da konuşuruz ama oteli bir konuşalım. Farkınız neydi?
Efendim bizim farkımız müşteri odaklı olmak ve biz en iyi aile ödü, en iyi aile oteli seçilmemizin bir amacı da çocuklara vermiş olduğumuz değer, bizim Tekirova'nın kendi doğası, iç güzelliği.
Hı hı. Hı hı. Olimpos Dağı'na komşu.
Evet, arkasında Tahtalı Dağı, Olimpos, önünde üç adalar, çok bakir bir alan, mavi bayrağı var.
Hı hı. Hı hı.
Denizi çok temiz.
Mavi bayraklı bir denizi var. Arazi kırk dokuz yılına kiralanmış, iki yüz dönüm üzerinde.
Evet.
E, yirmi iki bin metrekare alana kurulu bir aqua parkınız var. Bu büyük, Türkiye'nin en büyüğü.
Türkiye'nin en büyüğü.
yirmi altı kaydırak mı?
Evet, doğru.
Evet. üç bin beş yüz metrekarelik bir spası var. O da ödüllü zannediyorum.
Evet, iki bin on iki yılında ve o, ve turizmin Oscar'ları olarak lanse edilen dünyanın en lüks aile oteli seçildi ve Türkiye'den sadece dünya arenasına çıkmayı Güral Premier bu sene layık görüldü.
Hı hı.
Bu da bizim için bayram tatilinde çok büyük bir hediye oldu.
Evet. Hı hı. Osmanlı Selçuklu mimarisi tercih edilmiş.
Mimarisi tercih edildi. Bizim otelimizin konumlandırması çok güzel. Spa, restoran, aqua park, havuz, resepsiyon hepsi bir arada ve göl evlerinden oluşma ve gö-, göl evleri hemen aşağı indiğinizde göl evlerine girebiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çok kompakt, dört yüz otuz dört metre kıyı şeridi olan güzel bir sahilimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Ve de tabii bunlar güzel ödüllerle taç, taçlandırılınca sizi daha bir memnun ediyor, mutlu ediyor ve bu yatırımımız ileride inşallah çok daha iyi bir yerlere gelecektir.
Evet. Evet. E, şimdi tabii turizmde e, sürdürülebilirlik de çok önemli. Yani e, çevreye saygılı, e, canlılara saygılı, e, doğasına, denizine e, saygılı turizm e, geliştirebilmek çok önemli. Siz burada zannediyorum tesisi gerçekleştirirken e, bir ağaç dahi kesilmemiş notunu ben e, okudum. E, bu da çok önemli.
Efendim tabii çevreye duyarlı olmak çok önemli. Sonuçta siz iki yüz dönüm içinde maksimum en iyi verimi şekilde alabilecek durumda konumlandırmayı yapıyorsunuz.
Hı hı.
Tabii burada ağaç kesmemek, doğayla iç içe olmak. Bizim orada karetta karettalarımız var. Onlara
Ondan da bahsedelim biraz. Bu sene zannediyorum yumurtlamışlar.
Evet.
Ve yumurtalar çatladı mı, gördünüz mü? <laughs> Çıktı mı?
Ben şahsen görmedim ama arkadaşlar onu özellikle kontrol ediyorlar ve güvenlik altına alıyorlar.
Evet. Sizin sayenizde güvenlik altına alındı.
Evet.
E, Tekirova'daki karette karettaların efendim yumurtladığı bir yer olarak biliyor muydunuz önceden bunu?
Evet.
Yani testiniz yapılırken biliyordunuz.
Evet.
Evet, harika. Peki e, Antalya'ya bakalım, biraz turizme bakalım, e, turizm verilerine. İşte deniyor ki efendim turist sayısı artıyor ama gelir azalıyor. E, ben biraz bundan konuşmak istiyorum. Şimdi bu seneki turizm, e, son bayram bizi güldürdü dediniz ama nasıl geçti senenin geneli bu yaz?
Evet. Bu yaz Antalya turizm olarak geçen seneye göre çok artış kaydetmedi.
Hı hı.
Ama biz artış doluluğunu yakalayabilen ve bunu sürdürebilen Antalya'da üç beş tesisten birisiydik. Bu bizi memnun etti.
Hı hı.
Türkiye'ye yaklaşık olarak otuz milyon turist geliyor ve turist kişi başı ortalama olarak yaklaşık yedi yüz altmış sekiz yüz dolar bırakıyor. Bu da yaklaşık olarak turizm gelirlerinin yirmi dört milyar dolar olduğunu işaret ediyor.
Hı hı.
Türkiye Akdeniz çanağında önemli bir yere sahip ve Türkiye krizden, özellikle iki bin dokuz krizinde turizmle güçlenerek çıktı.
Hı hı.
Yunanistan mesela çok büyük sıkıntılar yaşadı.
Hı hı.
Fiyatlarını indirmek durumunda kaldı. İspanya öyle ve bunların yerini Türkiye doldurdu ve biliyorsunuz Mısır'da bir siyasi istikrarsızlık var ve bu Türkiye'ye yaradı.
Hı hı. Hı hı.
Türkiye turizmde ileride daha iyi olacaktır. Altyapıların tamamladığı takdirde ki hızlıca yapılıyor. Bunlar bize ivme olarak güzel şekilde geri dönecektir.
Siz zannediyorum otel yönetimiyle de ilgileniyorsunuz yurt dışında.
Evet.
Mısır demişken Şarm El Şeyh'te bir otel yönetimini mi aldınız?
Biz almadık ama şu an bakıyoruz, düşünüyoruz.
Hı hı.
Tabii orada on iki ay turizm mevcut.
Hı hı.
Mısır'da gayet güzel bir yer.
Hı hı.
Antalya'yla benzer gösteriyor.
Peki e, Yunanistan'ın bu seneki durumuna baktığımızda işte İspanya, diğer yerler olsun, bizim rakiplerimiz e, nasıl geçti bu yaz rakiplerle mücadele? Evet, fiyatlarını kırdılar ama işte bir mesela bu sene bir Yunanistan e, furyası vardı. E, bunu hissettik adalar vesaireyle.
Ama şunu
Siz mesela kaç dolulukla çalıştınız bu sene?
tabii, tabii vizeleri kaldırdılar ya da günübirlik olarak vizesiz geçiş sağladılar.
Hı hı.
Bu ekonominin kötü olduğunu esasında.
Hı hı.
Fiyatı düşürdüğünüz zaman ileride fiyatı arttırma olanağınız çok zor. Fiyatlar esnek değil. O yüzden ileriki iki üç sene içinde Yunanistan'ın durumu o kadar kolay olmayacaktır.
Hı hı.
Eski durumuna kolay kolay gelemeyecektir. Bunu Türkiye doldurmuştur büyük oranda. İspanya için de bu geçerlidir. Bunlar çok önemli turizm destinasyonlarıdır.
Peki lüks e, turizm segmentine biraz bakalım.
Evet.
Biz genellikle Antalya bölgesinde Rusları ağırlardık.
Evet.
Azeriler, Türkler, e, aileler vesaire. Bu e, dağılım ne zaman değişir? Biz e, hani e, daha üst seviyedeki e, turisti e, nasıl ağırlarız?
Efendim bir kere bildiğiniz üzere Antalya başlı başına turist sayısında dünyada önemli bir yer teşkil ediyor.
Evet.
Antalya'ya gelen turist sayısı tek başına Mısır'a gelen turist sayısında toplamda daha fazla. Ve İstanbul çok büyük bir önem, destinasyon. Türk Hava Yolları ile beraber çok büyük bir ivme yakaladı İstanbul.
Hı hı.
Ve turizmde eğer biz çeşitlenmek istiyorsak İstanbul'un önemi kaçınılmaz. İstanbul biliyorsunuz kültür turizmi, alışveriş, sırf deniz olarak değil bir paket sunuyor. Ve bunu Antalya ile desteklediğim zaman Türk turizmin geleceği çok daha iyi. Antalya genelde otellerimiz çok iyi oteller, çok lüks oteller.
Hı hı.
Ama bunun karşılığında o fiyatları nispeten daha düşük Avrupa'ya kıyasla, ama her şey dahil sistem, ama bu hizmet kalitesini sizin yani turistlerin iki üç saat uçuşla başka bir yere gidip ve kendilerini böyle evlerinde hissedebilecek bir yer başka bir yer yok.
Evet. Her şey dahil sistemi bir de.
Belki uzak doğu olabilir.
Bulamıyorsunuz.
O da uzak.
Evet.
E, Türkiye o yüzden çok güzel bir konumda.
Bir de e, şimdi her şey dahil sistemini biz çok eleştiriyoruz ama yurt dışına çıktığımızda hep görüyoruz ki e, yiyecek bir şey dahi belirli saatler dışında bulmak e, zor.
Evet.
Özellikle Avrupa ülkelerinde.
Efendim ben size şunu söyleyeyim. Bizim otelimizde yedi yirmi dört içecek servisi, yiyecek servisi vardır.
Evet. Hı hı.
Ve turizmde her şey dahil olduğunda para size öncesinden ödenir.
Hı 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 hı.
Yani müşteri geldiği zaman, misafir geldiği zaman öncesinde parayı size ödüyor. Bizim belki bir farkımız hijyen farkı olabilir. Mutfakta çok çeşitli mutfaklarımız var.
Çok.
Yani tat olarak beğeniliyor ve biz malzemeden, servisten esirgem, esirgemiyoruz. Ve bu bizim bir farkımız. Servis, güler yüzümüz ve animasyon ekibimiz çok güçlü.
Hı hı.
altmış kişilik bir animasyon ekibimiz var. Hı hı. Ve bu arada turizmde yükselen trend çocuklar. Eğer siz aile oteli iseniz ve aile oteli olma iddianız varsa çocuklarınıza, bebeklerinize çok iyi bakacaksınız.
Hı hı.
Anne babalar size gönül rahatlığıyla çocuklarını emanet edecek.
Hı hı.
Bizim bir mini kulübümüz var. Sabah on, akşam on bir arası çalışan.
Hı hı.
Buraya bebekleriniz dahil çocuklarınızı bırakabilirsiniz.
Bakıcıları rahatlıkla bırakabilirler.
Tabii tabii anneleri de isterse babaları başlarında eşlik edebilirler. İsterlerse odalarından kamerayla izleyebilirler.
Hı hı. Bu çok önemli çünkü e, özellikle genç çiftler, yeni çocuğu olmuş çiftler biz tatil yapamayız mantığından yavaş yavaş kurtuluyorlar Türkiye'de.
Tabii. Efendim ben size söyleyeyim. Bugün benim altı Kasım ikinci evlilik yıl dönümüm ve bir tane kızımız var.
Tebrikler. Allah bağışlasın.
Allah bağışlasın. Ve biz de anne baba olduğumuz takdirde insan bunu daha iyi yaşayarak görüyor. Yani biz bu sene turizmde Kendi tesisimize gittiğimizde çok daha rahat ettik. Çünkü yani evladımıza daha iyi bakıldı. Her şey düşünülmüş.
Evet.
Bu çok önemli. Siz eğer çocukları rahat ettirirseniz anne baba tekrar gelir. Çünkü anne baba çocuklar söz konusu olduğu zaman hiçbir masraftan kaçınmıyor.
İçi huzurlu oluyor tabii ki.
Tabii ki de.
Çok önemli. E, peki şimdi siz Güral Grubu olarak e, spa'ya, termal turizmine önem verdiniz.
Evet.
Sağlık turizmi yani biraz yükselişte mi? Bundan sonra örneğin e, ne gibi gelişmeler bekleyebiliriz sizden e, turizm alanında?
Bizden turizm alanında biz bir kere şehir otelciliğine girmek istiyoruz. Bu da özellikle İstanbul ya da İzmir olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Yani Türkiye'nin güzel gelişmekte olan şehirleri. Bu kıyı turizmi otelinden çok daha farklı. Ve bizim spamız da çok güzel bir spa. Ama Antalya'nın bir dezavantajı yedi ay turizmin olması, on iki ay ya çıkartılmaması, bunun zor olması ve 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 tabii belki Antalya'daki havaalanına yakın bazı tesisler ama onlar da çok mutlu değil bu doluluk oranlarından, fiyatlarından.
Hı hı. Evet, kongre turizmi vesaire zorlanmaya çalışılıyor ama bilmiyorum. Hı hı.
Ve bizim en büyük turizm olarak sıkıntımız tüm Türkiye olarak, özellikle Antalya olaraktan bu dört beş ay kapalı bulunduğumuz dönemde bizim personelimizi idame ettiremememiz.
Hı hı. Sorun bu zaten, personel sıkıntısı bütün işletmelerin derdi.
Rotasyon. Evet.
Sadece turizm sektöründe değil, hizmet sektörünün tamamında genelde bir sıkıntı. Peki şimdi Türkiye yükselen bir değer.
Evet.
İstanbul'da artık oteller oldukça önemli doluluklarda çalışıyorlar.
Evet.
Siz de İstanbul'a yönelmek istiyoruz dediniz ama iş oteli mi, gene butik otel mi?
Evet.
Şimdi örneğin e, tarihi Yarımada'ya bakıyoruz, Karaköy e, gündemde.
Evet.
Buradan yine e, gruplar e, çeşitli arsalar ve binalar satın alıyorlar, otele dönüştürüyorlar.
Evet.
Nasıl bir e, otel var aklınızda?
Yani biz daha çok büyük iş dünyasına hitap eden bir otel arayışındayız.
Büyük bir otel düşünüyorsunuz.
Evet. Çünkü biz büyük ölçekli yatırımlar yapıyoruz. Antalya'daki otellerimizin biri Tekirova'daki bin altı yüz yatak, ötekisi bin yatak. Yani biz en az bir dört yüz odalı ya da iki yüz elli odalı. Tabii yer bulmak, arazi bu, bu tabii ama butik otel de olabilir ama bizim öncelikli hedefimiz iş dünyasına yönelik, yani büyük kapasiteli otel yatırımı.
Bunun için de arazi önemli. Hı hı hı. Fitch Türkiye'nin e, kredi notunu yükseltti.
Evet.
E, yatırım yapılabilir e, seviyeye geldi. E, ne değişecek diye biz her konuğumuza e, soruyoruz. Turizm sektöründe şimdi piyasalara yansımasını artık yavaş yavaş e, görüyoruz, e, öğretiyoruz, öğreniyoruz.
Evet.
E, faizler biraz geriye gelecek. E, belki bu hem yatırıma yansıyacak.
Evet.
İşte döviz e, biraz geriye gidecek. Turizm dünyası nasıl etkilenir bu karardan?
Ben bir kere Türk lirası değerini korur.
Bu bizim turizm açısından esasında sonuçta turizm bacası sanayi ve dövizi çok fazla oranda ülkeye çekiyor.
Dolar euro geriledi biraz. İşte müdahale gelir mi gelmez mi bir yerde diye sorular oldu.
Evet. Esasında biz bu sene iki buçuk T L'lerden euro kurunu hesaplıyorduk. Hı hı. Tabii iki otuz beşlerde kaldı. Bu bizim için hem sevindirici şirket için hem değil. Sonuçta turizm gelirlerimiz euro ve dolar üzerinden. Ama bizim giderlerimiz mesela doğalgaz gideri ya da bizim ithalatımız özellikle ham madde üzerinden, bunlar da euro dolar üzeri ki ikisi birbirini offset ediyor.
Hı hı.
Bunun turizm etkisi nasıl olabilir?
Hı hı.
Turizm etkisi ileride pozitif olabilir. Çünkü yeni yatırımlar çekecektir.
Hı hı.
Sıcak para gelecektir. Ülkeye olan güven artacaktır. Bu biliyorsunuz hepsi bir paket komple bir şekilde ülkenin imajıyla ilgili.
Hı hı. Hı hı. Peki yurt dışından e, turist çekebilmek adına hani bu Avrupa'daki durum e, vesaire değişir mi?
Evet.
Ne bekliyorsunuz iki bin on üçte?
Ben biz iki bin on üçte Alman turiste biraz düşeceğini öngörüyoruz.
Hı hı.
Rus turistin çok artacağını düşünmüyoruz. Tabii bunun yanında İranlı turistler var. Orta Doğu'dan gelen turist var.
Hı hı.
Ama eski Rus Cumhuriyeti tabir ettiğimiz Bağımsız Devletler Topluluğu'ndan yeni bir ivme yakalarsak bu eksikliğimizi onlarla kapatabiliriz.
Hı hı. Peki e, şimdi e, İstanbul'a e, bir Disneyland e, geliyor.
Evet.
Antalya'da böyle bir şey lazım mı turisti dışarı çıkarmak için?
Efendim, tematik park gelirse çok güzel olur. Çok iyi bir konuya değindiniz. Bir kere Antalya'da tesisi, yani müşteriyi tesis dışına çıkarmak gerek.
Hı hı.
Bunu on ikiye yaymak gerek. Antalya'da bir aquapark, pardon, aquaparka çok alışmışız. Bir, ta, <laughs> bir, ta, bir tane akvaryum açıldı.
Evet. <laughs> Aquapark sizde var. <laughs> Hı hı.
Bu akvaryum çok büyük bir önem teşkil ediyor turistler açısından.
Hı hı.
Böyle Disney gibi tematik park gelir ise bu daha üst segmentteki turistleri çekecektir ve turizmi daha da yüksek, yani daha da aylara, geniş mevsimlere yayabilme imkanı sağlayacaktır.
Hı hı. Hı hı. Evet, SeaWorld, SeaWorld istenmiyor.
Yani pozitif bir etkisi olur.
Hayvanlar için biliyorsunuz hayvan hakları savunucuları ayağa kalktılar, yunuslar vesaire lütfen olmasın diyorlar ama Disney çocuklar için özellikle bahsetmiştik ki güzel bir seçenek olabilir çocuklu aileler için.
Ama esasında SeaWorld de olabilir. Biliyorsunuz Amerika'da Miami'de SeaWorld, Orlando'da bunlar çok turist çekiyor. Ve hayvan bahçeleri de aynı şekilde. Yani çocukların, bizlerin başka şekilde vahşi doğada bunları gidip görme imkanı yok.
Hı hı.
Tabii.
Ama oralarda nasıl tutulduğu da biliyorsunuz değil mi Ali Bey?
Tabii.
Ee, şimdi peki e, grubun diğer e, yine alanı porselen, e, vitrifiye. E, burada e, iki bin on üç planları neler, iki bin on iki beklentileri, gerçekleşmeler neler?
Efendim biz bir kere iki bin on üç yılında kapasitemizi porselen olarak yüzde otuz beş civarında arttırmayı öngörüyoruz.
Hı hı.
Şu anda şirket potansiyeli olarak istihdamımız üç bin üç bin dört yüz civarında. Bu turizmde tabii pik yaptığı zaman istihdam sayısıyla doğru orantılı.
Hı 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 hı.
Mesela Tekirova'daki otelimizde dokuz yüz kişiye çıktığımız da oluyor.
Hı hı.
Belek'te beş yüz kişiye çıktığımız da oluyor. Biz bu yeni yatırımlar üç bin beş yüz bandını koruyup dört binleri zorlayacağız. Bu bize yeni bir yatırım, yeni bir ivme kazandıracaktır.
İstihdam açısından çok güzel bir haber.
Tabii bu bizi mutlu, memnun ediyor.
Yine e, Çin'e zannediyorum e, ihracat e, yapıyorsunuz. Bone China denir hatta, ismine bile yansımış ama siz oraya ihracat yapıyorsunuz.
Evet. Tabii Çin,
Bizim e, desenlerimizi mi burada ön plana çıkarıyorsunuz?
şimdi efendim iki bin on iki Türkiye'de Çin yılı, iki bin on üç Çin'de Türk yılı.
Sizin farkınız ne?
Bizim kendi sonuçta porselen bir antika değer taşıyor, nesillerden nesillere aktarılmış bir estetik değeri var. Onun yanında bir ekonomik değeri var ve bizim kültürümüzle iç içe.
Hı hı.
Biz mesela Osmanlı'dan gelen mesela Topkapı kahve fincan serisi üstündeki dekorlar tam bir Türk stilidir.
Evet.
Bunları bizim Çin'de tanıtmamız gerek. Ve bu porselen de bizim Türk kültürümüzle özdeşleştiği için biz iki bin on üç yılında Çin'e porselen adına bir ülkemiz temsil eden bir çıkartma yapmayı düşünüyoruz.
Hı hı. Hı hı. Aman desenlerimizi de kopyalamasınlar.
Yani ko-, kopya, yani kopyalasalar da iyi olan şeyler kopyalanır, biz de memnun oluruz.
<laughs> Bu da çok önemli. Doğru. Peki son olarak e, TÜGİAD'la çalışmalarınızdan biraz bahsedelim.
TÜGİAD, ben TÜGİAD Yönetim Kurulu üyesiyim. Şu anda biz on dördüncü dönemiz.
Hı hı.
Başkanımız Ali Yücelen Mayıs ayında seçildik. Ali Yücelen dönemiyle yeni bir ivme yakaladık.
Hı hı.
Ve bu ivmeden de gayet memnunuz. Gayet gündemimiz aktif, yoğun geçiyor. Ve TÜGİAD biliyorsunuz Türkiye Genç Adamları Derneği ve önünde Türkiye adı var.
Hı hı.
Bu bizi daha çok memnun, mutlu ediyor. Bakanlar Kurulu kararı ile bu bize verilmiştir.
Evet.
Ve dokuz tane yönetimde bayan arkadaşımız var. Bayanlara da yer veriyoruz ve daha çok bayanları aramızda görmek istiyoruz. Biliyorsunuz topluma ne kadar çok bayanlar adapte olur, katılırsa onun gelişmişlik, yani toplum daha bir gelişiyor.
Doğru. Çok önemli. Çok teşekkür ediyoruz Ali Güral. Çok sağ olun. Süremizin sonuna geldik ama dolu dolu sohbet ettik sizinle. E, turizm konusunda, diğer konularda. Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Oldu, sağ olun, teşekkürler.
Evet sayın seyirciler, iş rehberini burada noktalıyoruz. Saat başında son gelişmeleri aktaracağız. Bizden ayrılmayın.